Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Bugün farklı farklı oyunlar çekmeyi düşünüyorum ama Brawl Stars'ı da bırakmayacağız. Brawl Stars bizim web kardeşimiz olarak kalacak arkadaşlar. Bazı YouTuber'lar Brawl Stars'ı bıraktı arkadaşlar. Bu videoya da ben bir üç like istiyorum. Diğer videoya dört like gelmiş. Güzel, beş like'a ulaşmak üzere arkadaşlar. Şimdi şöyle bakalım. Şimdi ben Steve'im burada. Soyunma odasına bakalım. Şurada ne var? Steve karakteri düzenle diyoruz. Şunun çık diyoruz. Oyna diyoruz şuradan. Arkadaşlar bu Minecraft deneme sürümü, ben Minecraft'ı indiremiyorum. Aha. Şuna bakalım, yeni dünya oluşturalım. Hayır, telefonunuzu yoruma yazın arkadaşlar. Hangi telefonu kullanıyorsunuz mesela yoruma yazabilirsiniz. Telefon hangi telefon? Ben şimdi Redmi dokuz arkadaşlar. Redmi dokuz. Şimdi şimdi hangini kullanıyorsunuz söylesin arkadaşlar. Hmm, şimdi normalde oynayalım bir. Yani tohum böyle Minecraft'ın kendisini istiyor. Oluşturalım. Aa, isim koymadım lan. Çevrimçi oyun sırasında her yaşa uygun olmayabilecek sohbet mesajlarıyla veya kullanıcı sıra tarafından oluşturulan diğer derecelendirilememiş içerik türleriyle karşılaşabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi de yoruma yazın, kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz. Ben diğer videoda kaçıncı sınıfa gittiğimi söyleyeceğim arkadaşlar. Bakın bir bana kaçıncı sınıfa git, git, gitmeye benziyorum arkadaşlar. Onu da yorumlara yazabilirsiniz. Arazi oluşturalım. Arkadaşlar iki dakikalığına burada videoyu durduruyorum arkadaşlar. Bu oyun, oyun açılsın, hemen başlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu başlatır başlatmaz arkadaşlar oyun açıldı arkadaşlar. Şunu böyle çekeyim de size görün. Evet, canım canım göstersin ya. Lan ne kadar küçük ana.
Bekleyin. Komando. Bakalım doğru yaptık mı? Hayır, yapamamışız. Hassaslık. Bu yine altmışta kalabilir. Şöyle aha altmış. Dürbün yumuşatma bu ne lan? Şöyle. Ama bu değil, bu değil. elli yapalım şunu. Şunu da elli yapalım.
Şey, şey özünə baxa bilmiş uşaqlar.
Ne oluyor? Ben bunu nereden bulacağım ya? Ama bunu büyütemiyorum bir. Bunu nasıl büyütüyorlar ya? Öyle değil. O da mı olmalı? Hayır, bu değil. Lan hiç bulamıyorum. Command.
Kanka! Arkadaşlar bir dakika, ben bunu bulup geleceğim. Arkadaşlar hemen buldum. Arkadaşlar biraz şöyle, biraz dönüyor, ben şunu düzelteyim. Onu da bulmuştum lan ben. Şimdi o da aklımdan çıktı. Nereden ama? Evet, hassaslık burada. Şunu kırk yapalım. Burada nasıl biz bir şey yapacağız? Şunu şuraya koy. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Başlattım arkadaşlar video çabuk çabuk. Lan bu ne lan? Hayvanı ben daha önce görmedim. Vurunca saldırıyor mu acaba? Lan sen vurunca saldırıyor mu? Al. Bir dakika, şu bir şeyi de yap. Arkadaşlar böyle bir olmadı. Ben bunu adamca bir düzeltene kadar durmayacağım arkadaşlar. Videoyu durdurmuştum da şöyle durdurayım. Arkadaşlar şükür yaptım, şöyle biraz güzel oldu. Hala yapamadım. Ama yapamıyorum lan. Arkadaşlar ne yaptım ettim, ben de bunu küçülteyim dedim. Ne yapayım? Ben de küçülteyim dedim. Belki olur. Arkadaşlar anladım, onlar önemli değil. Bir tane crafting table yapalım ve biraz çubuk. bir, iki, üç, dört, beş. Ben genelde beş tane yaparım. Şimdi, şimdi. Lan! Kanka! Şunun neydi ya ismi? Kanka! Kanka! Bakır buldum. Kanka bakır buldum. Demir filan da buldum. Arkadaşlar bu bölüm ne kadar şeymiş ya. Bir tane şundan yapayım. Bana bu yeterli. Bunlar kırılmaz. Lan ben ne yapıyorum ya? Lan o kadar sevinçliyim ki ben bana böyle şans gelmedi. Zaten oyunu böyle sildim arkadaşlar. Bana hiç bu kadar şanslı falan gelmemişti. Bakır, demir her şey var lan burada. Lan bir de bu akşam olmuyor daha iyi.
Bekle şunu atayım mı? At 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 at. Aa, attım. Şu üstümü biraz düzenleyeyim ya. Üstüm darmadağın. Şöyle. Evet. Şimdi kılıç yapalım. Kazma ve balta. Balta yaptım. Lan bununla kazılıyor bakır. Kanka! Kanka! Burada kömürleri de yapalım. Demirleri pişiririz. Ya bakırı ben ilk defa görüyorum arkadaşlar. Acaba bakır pişiyor mu? Pişiyor mu pişmiyor mu bilmiyorum. Hadi hadi hadi. hadi. Bir tane de şurada bakır görmüştüm ya sanki ben. Gözüme şurada bir bakır sataştı. Yuh yuh. Oğlum el alemi mi getirdiniz? Ne oldu lan? İki tane zombiden ben bile korkuyorum. Arkadaşlar ben şimdi biraz kırayım sizinle. Şimdilik videoyu durdurayım, sonra başlatırım videoyu. Hadi size biraz bay bay diyeyim. Arkadaşlar videoyu durdurduğumda oyundan bir garip ses geldi arkadaşlar. Böyle vi diye oyundan garip bir ses geldi. İnşallah oyuna lanet bulaşmamıştır arkadaşlar. Zaten ben gece üç videoları gece üçten biraz korkuyorum derken. Şuradan örümcek, şuradan creeper. Tam oldu ha. Hadi hadi kaç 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 kaç. Olamaz, şurada da var. Lan canım da az kalmış ha.
Arkadaşlar çürük edeceğim arkadaşlar. Hmm, direkt açlık verdi lan. Biraz can yenileyim arkadaşlar ben. Arkadaşlar mum ne lan? Bu ne? Pelek. Evet arkadaşlar, bakır pişiyormuş arkadaşlar. Onu burada anladım. Bakır pişiyormuş. Ben anlamalıydım bakırın piştiğini.
Dayısı, anası, anam tərəfi qohumlarımız orada yaşayır. Ona görə Mansura çox istəyir, yəni ona görədir. Mən sən hamı çox istəyir, sən çox istəməyən var. Valla sakit, saf, təmiz, ürəkli oğlandı. Güclü oğlandı. Oğlandı, oğlandı da qoyub şey. Pankreas hepatitdən sonra heç evlənməyəcək. Bundan sonra da adam qaynatası pankreas demək olsun, sən sağ. Yox, yox, belə eləyir. Əslən belə
Lan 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 lan.
Gastroenteroloji problemlərlə bağlı
Lan her yerde de bakır var mı ne?
Devrim də var, devrim də var.
Ay yarım canım var.
Bunların hamısını o qədər mükəmməl eləyir ki, yəni ağciyəri ağır duruma düşməmişdən əvvəl biz nə qədər insanı xilas eləmişik. Yəni ciyərli oğlandı da bu bir sözlə.
Bugünkü sağ olun, var olun. İnşallah
O pərdədən gələcək adam kameramız zəhmət olmasa göz şeyini çəkin. Hə.
Bugünkü pasiyentimiz də çox sayəmizdən inşallah həyatını qazanacaq. Çünki
Lan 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 lan. Öleceğim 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 öleceğim. Koş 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 koş. Öleceğim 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 öleceğim. Lan neredeydim lan ben?
Hoş geldiniz. O Türkmenistan'dan bizə gəldi.
Lan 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 lan.
Görə gəldi və
Hadi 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 koş koş koş.
Həqiqətən ki, bəlkə də ölü Yəni hardadır?
Buldum buldum buldum. Her yerde de bakır var.
İllərdir hepatiti var.
Bakırlar da alalım zaten beleş.
Baxın, bir aparat elastometriya, e, yəni az olan mərkəzdə
Beleş bakır işte, ne bak.
Yəni sirroz başlayır, amma yenə də nə gözəl ki gəlib. Düşünürəm ki, sirroz başlasa belə inşallah Eləyəcəyik. Yəni bəli, həyatın qazanacaq inşallah.
Qoymarıq səni Firuzulu. Sağ
Bir üçü də çoxdur. iyirmi altı milyon.
Nə qədərdir?
iyirmi altı milyon
Çok yemek lazım bana çabuk.
belə yolunu
iyirmi altı
Ya C-mod, C-mod olsaydı ne güzel olurdu ya.
iyirmi altı. Onunla bağlı önəmli odur ki, təəssüf edirəm.
Ben artık koşamıyorum da.
Gəl bura görək, gəl görək, gəl məni işə saldın yenə, gəl görüm. Küçəni sağaltmaq var, e.
Her yerde bakır var, bu ne? Aha bakır. Bir tane daha. Aha bir tane daha. Bir tane daha. Bakır bakır gidiyoruz işte. Ben şöyle şunu koyayım.
Azərbaycan
Hadi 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 hadi.
Amma o qədər başa düşürəm. Gördün niyə?
Altında hala bir tane daha bak var lan.
O uşaqlar onların
Lan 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 lan. elli tane bakırım oldu. Ah. Bu videoyu yirmi dakika yapacağım zaten, çok şeyim. yirmi üç tane bakır pişmiş.
təqdimat var.
ellisi daha pişsin.
Yox, hovardağa qalır, hovardaqda nə? Təqdimat var.
Kömürü yine koyalım şuraya. Lan kömür.
Təqdimat var, e, təqdimat. Adam gərək özünü elə təqdim etsin ki, sən ümumiyyətlə elə elə təqdim
Hadi lan koyun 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 buraya kadar koyun. Sen bana lazımsın. Arkadaşlar yanınızda birisi varsa e, bekleyin. Arkadaşlar yanında küçük yanınızda küçük birisi varsa ko koyunların falan ölmesini bakmak istemiyorsa onların gözünü şimdiden kapatabilirsiniz, bu ölecek. Allah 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 Allah. Arkadaşlar buradan X A P'nin kanalına da abone olun arkadaşlar. X A P'nin amacı bir milyon olmak. Şimdi dokuz yüz seksen falan arkadaşlar. dokuz yüz seksen bin falan. bir milyon yapın onu arkadaşlar. Ben de zaten aboneyim. Onu bir milyon yapın. Bir tane daha koyun, bir tane daha koyun. Çabuk çabuk çabuk. Arkadaşlar az önce söylediğim gibi. Lan bundan bir şey çıkıyor mu? Şunu da öldürmek istiyorum ya. Lan ama acıyorum lan. Aman bana bir tane hasar gelirse öleceğim.
Ha, hayvan mı? Lan. Lan domuz. Öyle tam söyleyecektim ki hayvan hayvan yok burada. Yani ölüyor mu yoksa? Çabuk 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 çıkalım, çık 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 çık. Senden bir şey çıkıyor mu? Eski yeri şimdi ben nasıl bulacağım? İnek burada. Çabuk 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 çabuk. Yeri bulmam lazım. Ben neredeydim ya? Evet, hatırlayan varsa onların hafızası çok iyi çalışıyor. Lan ne yapacağım ben? Oranı almalıyım orada o kadar. Lan. Lan öldüm lan. Arkadaşlar öldük diye video sonlandı arkadaşlar. Bir, her öldüğümüzde video sonlanıyor arkadaşlar. Artık buradan e, size bay bay diyorum ben. Hadi size bay bay. Hadi eyvallah. Kendinize iyi bakın ve bay bay. Böyle bu sefer kapatacağım videoyu. Böyle değil. Şu ayı. Ayıya bir ayıyla yumruk yumruğa savaşalım. Lan, lan ayı direkt savaşıyor. Lan ayı ayı mısın? Lan ayı harbi ayı. Lan lan lan. Ee, ayı kardeş gider misin? Ayı kardeş özür dilerim. Aha ikinci ayı çıktı başımıza.
Arkadaşlar bundan bir şey çıkıyor mu? Ama o da almasızlık aşaması ha. Bunu öldürmeye kıyamam. Ya bundan merak ediyorum ama. Ay, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Hadi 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 hadi. Ama bundan bir şey çıkmıyor. Arkadaşlar hadi bu videodan bu kadar olsun. Bay bay, ben gidiyorum. Bugün ya da yarın yine video gelecek arkadaşlar. Belki bugün gel gelmeyebilir. Hadi bay bay. Şunu bir ilk önce kapatalım. Sonra da durdurdum videoyu. Ama özür dilerim. İlk önce böyle yapalım. Durun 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 durun. Arkadaşlar bay bay. Ben Steve'im arkadaşlar. Steve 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 Steve. Eğer benim videomu beğenen, benim, benim için benim videolarımı seviyorsa yorumlara da Steve yazsın arkadaşlar. Steve. Hadi bay bay. Öptüm. Hadi bay bay. Ben yanlışlıkla tekrar açtım şunu. Hadi bay bay. Nan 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 nan.